İlk oyun çok güzeldi. Vallahi ilk oyun çok güzeldi ya. Kill de güzeldi. Oyunun sonları boktu.
İkinci oyun da güzeldi lan. Bu 4 oldu.
Tövbe yarabbim. Oğlum ben sayısını mı yani merak edeyim de aklımda dedi.
Hayda. Aa adam var. Aa, adamla aynı binaya gireceğim. Çabuk gelin. Kaç baba burada. Bu arka binalarda adam var. Sıkmaya başladım ya.
Oo. Adam da beni düşürüyordu la.
Bence bu pompalı
Gel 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 gel. Gel la buraya. Allah'ıma üçünü öldürdüm, kendimi de bayılttım. <laughs> Yılmaz çabuk gelin bana. Benim birader gelir birazdan ya inşallah. Mama ben tut. Oğlum üçünü öldürdüm. <laughs> Kendimi de öldürdüm.
Üçünü.
Kit varsa salsana ya da çantalara bir bakayım da. Kit varsa sal salma ama bunlarda hiçbir bok yok ya. Oğlum beni duymuyor mu ya? Çocuk. Ben roketi sevmiyorum ya. Mamo can malzemesi yok mu Mamo?
Sargı bezi var.
Bende var ortak.
Burada ver ya. Bu duymuyor mu neydi ben bilmiyorum ya. Kar 98 var da orada. Hele o salağa söyleyin de mikrofonu kapalı o salağa. O belki kendi kendine konuşudur.
Sala.
<laughs> Salağa.
Şala.
Aa sağda helikopter var ha. Vallahi sağda helikopter var, indi aşağı. Yok abi ben cam malzemesi bulmam lazım.
Gel bana işte.
Gelmeyeyim Yılmaz ya. Kendim bulacağım.
Küs değilim abi. Hayır sahibi.
Yani benim anlamadığım.
I got supplies.
Git benden aa.
I got supplies.
Abi bazen bu da işlemiyor ya. Bu neyin saçmalığı ya?
I got supplies.
Murat.
Ha.
Murat bot öldürdü la beni.
Mehmet bot öldürdü gözünün önünde la. Vallahi yazık da Mehmet ya.
Kızımız benden ne
Aldım ortak kartını la.
Oğlum ben sanki gördüm mü ki?
Oğlum adam üst katımızda la.
Oğlum bayılınca adam. Oğlum çatışıyorlar çatışıyorlar Muro.
Yaptığınız işe ya.
La mermi yok, mermi mermi.
O öbürü şey mi? Bok mu?
İşte bomba at bomba.
Öbürü bok mu? Bok mu? Öbür silah bok mu? Hele onu söylesene. <laughs> Şu güdümlülerin mermilerini alınız da Yılmaz da kaldırın. <laughs>
Nereden sayılmam lan?
Bir tane mermi mi var lan bunda, güdümlü mermisi? Allah şu 556'ları atayım ya. Karnı ağrısın 556. Beni mi arayayım Murat? Ben niye arayayım? Aa solda adam sıkıyor. Solda adam sıkıyor. Yılmaz bunda çağırma gitmiş. La la la. Tepede adam var tepede. Allah'ıma bir keskin. Ben karı bırakmayacaktım ben asas ya. Yok abi yok. Aracı gel. Benim aldığım araç vardı. Onu alın da gelin ya. Oğlum araç. Aa sağda la araç. Yok abi yok yok. Bunun mesafesini ölçemiyorsun ki anasını satayım. Hele bak bak Allah aşkına şu mesafeyi ölçemiyorum ya. Böyle bir şey var mı ya?
Şey bunu bilir miyiz?
Araba yandı da.
Şey var bir tane Bayağı iyi. Geliyor sonra ya bir başka bir resme bakarsın.
Bir daha var.
Hangar içinde ha.
Onu gördüm gördüm de.
Buna bakarım dövmelerine bak. <laughs> Aynı bu.
Hop çok gitti la. Abi ben şu M79'un var ya mesafesini ölçemiyorum ya.
Renk.
Arkadaşlar. Ben mi yanılıyorum yoksa?
Bilemin görüşürük.
Görüşürüz Arif. Uyku, ha, uykum geliyor ya.
Güle güle.
Haydar'a da TC telefon numarasını ver.
Helikopter sesi duydum sanki ya.
Neden para verecek?
He?
Ben gideyim Yılmaz'ı
Neden para verecek?
Yok, Haydar'ın şeyini oynadı.
kaldırayım ha.
Ben de al.
Tamam. Aramaya gerek var mı?
Bunu ben söylerim.
Nerede kaldıracağım ha? Mamo sen mi kaldırayım la Yılmaz'ı? Bu internet mi gitti, ne oldu la? Aa, araç bana silah bana kilitlendiler valla. Tepedeymiş la adam. Burada da adam var.
Marked a location. Vehicle.
Baba ben güdümlüye gidiyorum. Ha nereden fişek la? Aa, altta şey var.
Oğlum can kalmadı lan.
Drop'u almışlar mı? Gel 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 drop'a gel gel. Aa, adam ağzımın içine geldi. Sen öl bakalım.
Kurtar Muro.
He?
Muro.
Oh.
Adamı kurtar.
Kim nerede lan Yılmaz? Mehmet'i tut, Mehmet'i.
Tutayım ha, tutayım da adam buraya gel.
Adam çatıdan atıyor la. Tamam, çatı da düştü.
Bir kişi daha var çatıda, o da öldü.
Bence hepsi öldü ya.
Tamam, hepsi temiz temiz orada.
Sen de mi düştün?
He. Ben adama sıkarken siz de adama sıkıyordunuz, adam bana sıkıyordu. Ay, karnımın içi gaz dolmuş ya, şöyle bir göndersin.
Abi yorum bu helikoptere var ya gerçekten.
Donanım vermişler.
Ya bir de şey gerçekçi süsü çok vermişler. Aynen. Sanki gerçek helikopter kullanayım ha. Ha araç var lan sol tarafta.
Baba biraz tarasaydık ya la.
Keyfini mi çıkartacak? Binin keyfini çıkarttırayım size.
Bombardıman bakıyorum.
Haydi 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 bir göster. Bir ucundan. Aa sıkıyorlar soldan lan. Yedi benden ha. Oğlum atın sana şu helikopteri la. Abi evde gösteren var mı? Oğlum arkamıza helikopter indi ha. Mamo.
Biri baygın ha evdekilerden.
Abi arkamıza helikopter indi. Siz neyin kafasındasınız ya? Bir arkanıza dönün bakın.
Eve saldırayım ortak. Eve saldırayım ben. Oo. İyi kim açtı la bombardımana? Helikopter yine geldi ha.
Yürü Emre, yürü yürü yürü.
Marked a location.
Burada yok adam, burada yok. Geri buradan uçmuşlar demek ki. Gel ben helikopteri süreyim, sen tara. <laughs>
Mantıklı.
Bitti mi Yılmaz abi ora?
Bura kaçmış kaçmış. 30 sene kalmış.
Murat'ta mermi çok. Sık lan Murat. <laughs> Helikopterin mermisi çok kardeş. <laughs> Dur dönek dönek dur. Baba sabit dursam dönmüyor mu? Senin ekran ne tarafta? Bir de
O kendi dönüyor.
helikoptere karşı mı dönüyor ha? Ha şöyle durayım. Durdum baba, evin içine falan sık. <laughs> Oğlum hepsini bitirme bitirme. <laughs> Yemin ediyorum. Ama kuvvetli ha, Allah var. Ha adam sıkıyor. Biri sıkıyordu sanki.
He. Aynı oradan sıkıyor işte.
Dur Yılmaz. Şurada bir araç var. At. Adamını mı uyandırıyor? Ne yapıyor ortak? Bak burada. Aa kulenin orada bak. Kulenin orada, bir de kulenin arkasında var. Kulübenin var ya. Muro sıksana. Mermim bitti. Oğlum o taraf del del sol önünde ya.
Burada lan adam görmüyor mu? Yerde bayıldı işte.
Şimdi Yılmaz'ı düşürürler ha. Kilitlendiler. Canımın hepsi gitti lan.
Önümde.
Bir de arkada.
Ahmet beni tutma Ahmet.
Ben de şu canımı dolduram ya. Ha oyun bitti. <laughs>
Biz hiç oraya bakmadık ha.
Güzel oyundu ama. Eğlenceliydi. Sonuçlara bakalım. Zaten amaç kill almak değildi bu oyunda.
Karnım ağrıdı.
Yeni modu tanıtmak. 18, 20, 23 kill. Ne güzel.